Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kral Köle oynayacağız.
Eskiden böyle yani akım olan biz şimdi yapacağımız şeyi yapıyoruz.
Evet, bunun için mini mini bir yarışma yapacağız. Yani minik bir yarışma yapacağız.
Yazı tura.
Yazı tura atacağız. Şimdi soruyorum yarışmacılarımıza.
Tura kılar yüzü de kül, küle.
Köle. Talya, yazı mı tura mı?
Tura.
Değil mi? Yazı mı sen, sen yazı kaldım. Ben tek elimle nasıl çevireceğim? Robot değilim ya. Yani çevir Allah aşkına, çevir. At yere. Çevir at.
Ama ben böyle atıp atıp sonra şöyle yapıp sonra şöyle yapıp sonra
Ya bu ha yapar. Ya he yaparsın yaparsın. Öyle yaparsın. Tamam.
Ben tura alacağım.
At.
Tura çıktı. Ben kazandım.
Ne tura çıktı.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Tura çıktı, bakın tura çıktı.
oynamıyorum, gidiyorum.
Ve kralımız Talya. Alkış.
Ben çok küçüküm.
Şak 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 şak.
Ben çok küçüküm.
Evet, sen çok küçüksün. Şimdi gel buraya köle.
Ben, ben üzgünüm şeyleri anladım.
Şimdi kölemiz ayakta olsun. Git ayağa. Git git köle. Pis köle.
Kralım oturabilir miyim?
Iy. Hayır.
Hayır.
Kralım değil, prensesim o.
Tamam, prensesim o. Şimdi.
Bir dakika şurada.
Ya gel.
Pis kötü gelmişim.
Bak ona kötü şeyler yap, tamam mı? Ona hep kötü şeyler yap. Onun dünyanın en kötü şeyleri yap.
Ne?
Pis köle.
Köle git bana balıkları götür.
Iy.
Ver.
Git balıkları getir. Şey balık krakernem işte, ona git getir.
Balık kraker mi?
Ha git getir.
Evet, git git.
Git. Köle, pis köle. Iy, tipe bak. Bleh. Git.
Ya şimdi saçımı yapacağım.
Ben de bir şey isteyeyim mi?
Hayır, hepsi son diyeceğim ki hepsi yerlerine yap.
Ama sen şey kralsın. Krallar böyle oturmaz. Asi oturur. Asil olsana. Tamam hadi.
Onlar böyle otur.
<laughs> Evet, krallar böyle oturur. Sen kralsın çünkü. Kral değil, prenses. Geldi. İnsan tabağa koyar. Köleye bak, hiçbir şey bilmiyor cahil.
Git tabağa.
Git koy.
Verme bana, ben seni
Kölemiz. Kölemiz. Neyse bekleyelim.
Aa, ben, ben beni çok kötü sararsa ben hepsi buralara yazacağım.
Tamam yaz hepsini ya. Sen kralsın çünkü.
Mesela ben kılar kötüyüm.
Ya kral bile diyemiyorsun. Sen nasıl bir kralsın?
Ben kötüyüm.
Sen kötüsün. Evet, sen kötü kralsın.
Ben kılar kötüyüm.
Kraliçe. Hayır, sana kraliçe diyelim. Heh, geldi.
Kralın sizin için tabakları koydu. La ayağını uzatmış bir de.
Cahil kölemiz geldi.
Al bak. Bunun part ikisini yapacağız o zaman ben.
Al ye kral. Aa. Ne? Evet. Pis köle. Bana da git bir bardak su getir. Bunları yedim, susadım. Git getir.
Ne yapıyorsun lan köle?
Talya bana su getirsin. Bana su getirsin. Canım su istiyor.
Çok kötü.
Çok kötü ya.
Su getir. Soğuk olsun, buz gibi olsun. Ah benim canım kölem. Ay kölem diyorum, pardon. Kralım. İyi ki sen kral oldun.
Evet. Kralımız kötülük yaptığı için artık şey olacak. Yarısını içti.
Al.
Şey suyu getirmedin değil mi? İğrenç köle.
Musluk suyu getirdim.
Ne yapıyorsun lan?
Bu su da çok güzel oluyormuş ha. İnsanın kardeşinin elinden su içmesi.
Geç kalan getir.
Git kalem getir.
Neden?
Git.
Hangi renk?
Siyah git. Ya da mavi. İstediğini getir bana. Evet Talya'cığım. Gerizekalı kölemiz de geldi, ne var?
Ver bunu.
Su geçiyor değil mi?
Aa geçeyim ya. Onu sabunla yüzünü şey yapacaksın ki geçsin.
Ver.
Hayır.
Gel yüzünü te Gel yüzünü koyacağız, bana ne?
Hayır geç.
Bu köle var ya çok kötü.
Bu geçmez.
Git ona şey, bunu işkence çektir.
Lan köleler böyle oturmaz.
Evet.
En iyi geçebilecek olan kurşun kalem.
Kurşun kalem yazmıyor ki geçsin.
Tükürsün biraz.
Tamam vazgeçtim. Kalem malem çizmiyor. Sen de yeme be.
Git bana bir gofret getir.
Gofret getirmesin. Git ona işkence çektir burada.
Gofret getir.
Neyse kalkıyor. Kalk. Bana ne?
Köle.
Hı.
Git çöp oraya.
Spor yap.
Ne sporu? Hangi?
Cirit atma sporu. Ne sporu be?
Ben cidden.
Ee, şınav çek hadi. on tane.
Kaç tane?
yüz.
Ya ben bir tane çekebiliyorum.
Bana ne? Evet.
Beş tane olmuş.
Hayır yüz.
Hiç.
Kral yapmıyor. yüz çekecek. Kral emrediyor.
Tamam çekiyorum. Sayısını sor.
Çok iyi çekiyorsun.
Sayısını sor.
Bana ne, adam gibi çek hadi. Bir. Ya yapamıyor. Kalk Allah aşkına. Başka bir şey iste. Bu hiçbir şey yapamıyor. Ben de su içeyim. E, ne yapsın Talya?
Evet ya.
Ne yapsın? Sen içmeyeceksin. Sen kölesin.
Geçeyim bana. Dur dur.
Durdurayım.
Kötüne kötü yapacağım.
Tamam saçın.
Çok kötü.
Gel senin saçını kötü yapacağız. Ha, sen kölesin be. Saçını çok kötü yap. Saçını acıt tamam mı? Saçını çek. Ben de çekeceğim. Tamam mı? Tamam.
Tamam.
Sen bunu yapacaksın ha. Biz kankayız çünkü. Gel kanka çakalım. Bana kanka de.
Kanka.
Kanka.
Saklanacağım.
Saklanacak mısın? Sen bazen çok kötüsün sen. Sen, sen, sen çok kötü bir kadınsın.
Ben yapacağım yap.
Çok kötü yapmışsın.
Çok güzel.
Hayır, Talya yapacak senin saçını, bana ne?
Bana ne?
Yapacağım.
Aa, tipe bak Allah aşkına ya.
Çok güzel yapıyor.
Ben, ben sen.
Allah, saçını Talya yapacak kuaför.
Ama şey yapıyor. Acıtır.
Bana ne?
Ben, ben.
Zaten biz de onu istiyoruz.
Al. <laughs> Esnet.
Otur.
Ne yaptın lan? Ne yapıyorsun?
Al.
Otur otur. Otur.
Otur.
Ya Allah aşkına ne biçim bir köleyse artık oturmasını bile bilmiyor. Top gibi yuvarlandı. Hadi saçını acıt. Şimdi Talya'nın şaheserini izleyeceğiz.
Güzel yap ha. Ama acıtıyor, çekiyor. <laughs>
Şu an öcümü çıkarıyorum.
Yap, yap, yap.
Öcümü.
Yapma.
Sabahki İngilizce dersinden.
Çok kötü yapıyorum.
Talya ne yaptığını görüyor musunuz?
Git aynadan kendine bak.
Gel toka falan çıkmaz.
Git aynadan kendine bak.
Hayır. <laughs> Böyle kal.
Git aynadan kendine bak.
Git kendine aynadan bak git.
Hay bak konuşma bak.
Bakın çok güzel yapmışsın mis mis. Bir de güzel bir makyaj yapsak çok güzel olur. Git.
Hayır.
Evet. Git kız kendini aynadan bak. Git. Pis köle. Ay köleye bak ya. Gel Talya bakalım saçın nasıl. <laughs> Allah'ım tipe bak.
Bak aç aç aç.
Toka kafamdan çıkmıyor.
Tamam gel videoyu bitireceğiz. Gel sonra çıkartırsın istediğin gibi. Tipe bak Allah aşkına tipe bak. Tipe bak, tipe bak, tipe bak.
Hı, tamam.
Ay aman çok güzel oldu da neyse.
Hadi havalı yürüyorum.
Git Allah aşkına. Talya nerede?
Hayır.
Talya burada. Flash T V oyunculuk. Lan burada değil. Oha. Işınlandın mı? Ne yapıyor?
Ama tükürüyor, tükürüyor, tükürüyor.
Ya, ya yapma öyle.
Tükürüyor, bakteri falan, korona falan bulaşır.
Aman onu tükürüyor senden daha temiz olduğu belli. Geç otur. Otur.
Ne yapıyorsun lan köle?
Oturun. Ne yapıyorsun lan köle?
Gel şimdi bir, bir tokat atacağım. Gel.
Vurma.
Gel yavaş yavaş atacağım yavaş.
Hayır. Evet evet.
Tamam yavaş yavaş, çok yavaş.
Yavaş atacak.
Çok yavaş, çok, çok yavaş. Hayır, çok yavaş.
<laughs> Hızlı vurma bak Talya vurma. Talya'cığım vurma.
Söyle, söyle, söyle.
Vurma vurma.
Gelmiyor.
Kız bırak elini.
Annemden sert mi? Kardeşimden mi?
Vurmadı ki vurmadı ki. Tamam oturun hadi. Evet.
Video çok kısa oldu ama gene bitirelim diyorum.
Bir ben bitireceğim önce ben. Önce ben ya.
Hayır. Kral. Ya vurma ya. O kral.
Abone unutmayın. Like olun. Bay bay.
Bay bay.